4 Şubat Dünya Kanser Günü dolayısıyla Kanser Hastalarına Yardım Derneği Başkanı Raziye Kocaismail ve Temel Onkoloji Uzmanı Mine Çağlar, dernek genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Kocaismail, ekonomik sorunların vatandaşları olduğu kadar hastaları da etkilediğini, ilaç, tetkik ve yurt dışı ücretlerine katkının kaçınılmaz olduğunu ifade ederek vatandaşları para katkısı olmasa bile giyim yardımı yaparak derneğin ayakta tutulmasına katkı sağlamaya çağırdı.
Aslında hepimizin yaşadığı büyük bir sorun ve sorun olmaya devam eden kanser için buradayız. 4 Şubat Dünya Kanser Günü. Ve aylar öncesinden gidip meclisimizi Dünya Kanser Günü olan 4 Şubat'ta artık ulusal bir politika, kanser konusunda ulusal bir politika için ivedilikle çaba göstermelerini, çalışmaya başlamalarını talep etmiştim. Bugün o gün geldi ve bunu yapmak zor değildir. Türkiye ulusal kanser politikasının ve kanser kontrolünün kitabını yazmış. Biz kitabı yazmak değil, buradaki birinci maddeyi alıp madde madde gidebiliriz. Oradaki uzmanlar hemen buraya gelip aynı ekipleri burada da kurabileceklerini ve bu eğitimleri burada da verebileceklerini söylerken bu girişimler dahi bugün yok. Benim bu Dünya Kanser Günü'nde söyleyecek ne yazık ki başka bir şeyim yok. Ama Kanser Hastalarına Yardım Derneği'nin ayakta kalabilmesi, sürdürdüğü hizmetleri sürdürebilmesi için mutlaka gelirlerinin arttırılması gerektiğini vurgulayacağım bugün. Çünkü bu dernek yürümelidir.
Dernek Bilimsel Danışmanı Temel Onkoloji Uzmanı Mine Çağlar, kanser hastalığının tüm dünyada giderek artış gösteren önemli bir sağlık problemi olduğunu belirterek 2011 yılından itibaren tüm dünyada hastalıktan olan ölümlere bakıldığında kanserin birinci sırada olduğunu belirtti.
Ben öncelikle 4 Şubat Dünya Kanser Günü. Neden bugün önemli? Bugün gerçekten çok önemli. Çünkü bugün özellikle Dünya Sağlık Örgütü ki ve diğer uluslararası kanser kontrol örgütleri ve bunun başında UICC en önemli örgütü oluşturarak ve diğer organize örgütlerle birlikte sadece toplumlarda tek başına değil, birlikte evrensel kanser mücadelesinin tek bir ağızdan bu mücadelenin haykırılması, konuşulması ve bu mücadele basamaklarının tek tek uygulanması için aslında tek ağızdan mesajların verildiği önemli bir gündür.